Arkadaşlar selamünaleyküm. Mesken Oyun TV kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Roblox'ta yine hayal evi oynayacağız arkadaşlar. Dream House oynayacağız. Kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. En son evimizi bu hale getirmiştik. Ve şimdi daha da geliştireceğiz. Bakalım neler var gelişmesi gereken. Evet arkadaşlar, Paul diyor. Basalım Paul'a. Bahçede bir şey yaptı büyük ihtimal. Bir bahçeye bakalım arkadaşlar. Evet, bahçeye bir havuz yaptı arkadaşlar. Bahçeye havuzumuzu yaptık. Evet, bir daha basalım. Havuzumuza suyumuz geldi arkadaşlar. İçine bir girelim şöyle. <laughs> Güzel. Güzel arkadaşlar. Evet, buralara ağaçlar da geldi şimdi. Çimlerimizi de yaptık arkadaşlar. Bahçemiz bayağı gelişti arkadaşlar. Evet. Bence bahçemiz de güzel oldu. Havuzumuz da oldu. Çimlerimizi de yaptık arkadaşlar. Ve havuzun kenarına ağaçlarımız da yapıldı. Arkadaşlar bu arada abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Desteğinize ihtiyacımız var arkadaşlar. Evet, trace diyor. Evet, buraya da ağaçlandırmalar yapıldı. Evet, şöminemiz yapıldı arkadaşlar. Buraya taşlar dizildi ve şöminemiz de geldi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir şeyler de yapıldı ama öne bakmamız lazım. Şimdi buradan anlayamıyorum. Bir ön tarafa geçelim bakalım ne yapmış. Şu an belli olan bir şey yok arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Biz yapalım bakalım. Sonra göreceğiz neler olduğunu. İçeri girelim. Belki içeride bir şeyler yapılmış da olabilir. Şöyle üst katı çıkalım arkadaşlar. Burası bizim balkonumuzdu. Evet arkadaşlar, paramız da çok yüksek. Hızlı hızlı yapıyoruz bir şeyler. Evet, OBİ ile ev yapmaya devam arkadaşlar. Maceralara devam.
Evimiz harika oldu arkadaşlar. Ağaçlandırmamız güzel. Bahçemiz güzel. Garajımızı bir kontrol edelim arkadaşlar. Kapısı açık dursun. Evet, içeride mutfağımız falan yapıldı herhalde arkadaşlar. Bir bakalım. Şimdi daha iyi anlarız. Evet. Bakın. Mutfak bölümü yapılmış burada. Çeşmeler falan. Evet, ışıklandırmalar yapıldı. Gördüğünüz gibi. Lambalar takıldı arkadaşlar. Evimiz aydınlık oldu artık. Buraya bakalım, burada bir şey var mı? Şu an boş. Burası garajın kapısı arkadaşlar. Buraya mutfak yapılmış. Yukarıya bir bakalım. Burada bir değişiklik var mı? Şimdilik yok gibi duruyor arkadaşlar. Yakında büyük ihtimal buralarda yapılacak. Evet, aşağı inelim. Bir şey yapıldı ama. Evet. Yemek masası yapıldı arkadaşlar. Mutfağımız yapıldı. Lavabomuz yapıldı. Dolaplarımız yapıldı. Mutfak tezgahı. Ve burada da yemek masası yapıldı arkadaşlar. Sırayla yapıyoruz her şeyi. Evet. Bunda lambalar takıldı arkadaşlar. Yemek masasının üzerindeki lambalar da takıldı. O bir de hemen oturdu arkadaşlar. <laughs> Çok mu yoruldun abi? Ama oturmak olmaz. İşimizi yapalım abicim. Evet arkadaşlar, geçen bölümde buraları yapmıştık. Burası mangal, ızgara yapacağımız yer. Burada da bahçemiz var, şöminemiz var. Yazlık şömine. Havuzumuzu yaptık arkadaşlar. Ağaçlandırdık. Bir şeyler yaptık arkadaşlar. Evin içine tekrar dönelim. Bakalım başka neler yapılacak. Evet, buraya bir sehpa tarzı bir şey yaptı. <laughs> O bir gene camdan bize bakıyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, yapmaya devam ediyoruz ve tablo, bir tablo, ağaçlı bir tablo asıldı arkadaşlar. Şimdi ne oldu bakalım. Evet, tuvaletin lavabası takıldı arkadaşlar. Evet. Lavabo da takıldı. El yıkama yeri de takıldı arkadaşlar. Evet. Buralara dolaplar eklendi arkadaşlar. Bir tane TV. Televizyon eklendi arkadaşlar buraya. Işıklar ve fan eklendi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ışıklı fan. Sıcak havalarda serinlemek için. Evet, koltuk takımı da yapıldı arkadaşlar. Güzel oldu. Kalk bakalım abi. Evet, buraya bir masa yapılacak herhalde. Evet. Camdan bir, saydam bir masa. Buraya da bir tablo asıldı arkadaşlar. Bakalım başka ne yapacaklar. Evet, bir tabloda oturma grubunun arkasına yapıldı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu bölümde tamamlandı büyük bir ihtimal. Garaja bakalım. Garajda bir değişiklik yok şimdilik. Üst kata bakalım. Burada bir değişiklik var mı? Dolaplar, şeyler. Başka ne yapacak bakalım. Bir TV de buraya arkadaşlar. Televizyon. Buranın ışıklandırmaları da yapıldı. Bir de televizyon ekledi oraya arkadaşlar. Burası büyük salon arkadaşlar. Oo. Masa ve oturma grubu da eklendi arkadaşlar buraya. Evet, buraya da bir bilgisayar masası arkadaşlar ve bilgisayar aldık. Bilgisayar eklendi. O bir de her bulduğu yere oturuyor arkadaşlar. Obicim kalk oradan. Çok yoruldu arkadaşlar Obi, her yere oturuyor. Evet, başka ne yapılıyor ona bakalım. Şimdilik bir farklılık yok gibi.
Evet, yapıldı. Burada bir lavabo yapıldı arkadaşlar. Büyük bir ihtimal buraya da bir yine, evet, bir bakalım şimdi. Gene lavabo yapılacak herhalde. Evet. İkinci bir lavabomuz arkadaşlar üst katta. Büyük bir ihtimal buraya yapacak. Her yere de televizyon koyuyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Odamıza TV ekledik. Odamızda televizyonumuz oldu arkadaşlar. Şöyle yine bakalım. Burada en büyük televizyon burada arkadaşlar. Oturma grupları, bilgisayar masamız yapıldı. Dolaplar yapıldı. Mutfağımız yapıldı. Bahçemiz yapıldı. Bayağı şeyler yaptık arkadaşlar. Üst kat kaldı. Üst katı da kısa zamanda bitirebilirsek. Evet, bakalım buraya şimdi ne verecek arkadaşlar, bakalım. Evet, buraya da fanlı bir lamba arkadaşlar. Yine sıcak havalarda serinlemek için fanlı bir lamba. Süper oldu arkadaşlar, güzel oldu. Evet arkadaşlar, bu bölümün de devamını nasipse çekeceğiz inşallah. Bu evi komple bitireceğiz arkadaşlar. İnşallah. Evet arkadaşlar, Allah'a emanet olun. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımıza destek verin. Görüşmek üzere.